Merhabalar, ben Talha Demiral. İzmir'de yaşayıp üreten bir sanatçıyım. doksan iki doğumluyum. Genelde doğa ve ekolojiyle alakalı işler üretiyorum. İşlerimde çoğunlukla ekolojik malzemeler kullanıyorum. Bu kimi zaman e, füzen, e, kimi zaman ardıç katranı gibi doğal malzemelerle e, üretiyorum. Kağıt üzerine veya kumaş üzerine çeşitli yöntemler kullanıyorum. Kamusal alanda bir sergi yapma fikri çok hoş. E, direkt hani halkla e, kontak halinde olan bir nokta. E, bir gün boyu burada e, devamlı vapura binen e, yolcular var ve hani onların hayatının bir parçası haline gelebilecek buradaki sergi. E, burada vapuru beklerken sergiyi hızlıca gezip e, yoluna devam edecekler. Kısa bir sanat molası verebilecekler e, günlük akışlarının içerisinde. E, bunun içinde buna dahil olabilmek de sanatçı olarak e, beni çok mutlu ediyor. Aslında burada e, temada birazcık kentin içerisine e, doğal bir parçayı taşıyıp onlara doğayı yansıtma e, fikri. E, eserlerimi üretirken bunu düşünerek ürettim. İşlerimden bir tanesinde e, bir ağaç var, ölü bir ağaç. E, bu ağacı buraya taşıyıp getirmek e, kendim açımdan, kendi açımdan çok stresli bir e, süreç. Çünkü hani bir ağacı e, doğasından koparıp kente getirmek, e, işte insanlar tarafından nasıl e, karşılanırım, işte bir tepkiye maruz kalır mıyım gibi bir e, korkularla buraya getirdim. E, gerçekten bir ağacı doğasından kopartmak zor benim açımdan.